Evet, dağıta dağıta kart kalmadı. <laughs> Ya işte aslında basit biraz bölge ülkelerini tanıyınca bu kadar böyle Allah'ım neler oluyor hiç anlamıyoruz falan bir durum yok. Merak içerisindeyseniz açıp böyle İran gazetelerini okusanız, oradaki siyasi figürleri tanısanız aslında anlaşılıyor ama bizde böyle genellikle tabii kimsenin böyle bir vakti de yok. Tek tek bunlara bakamadığı için Allah'ım hep bir eller karıştırıyor falan, bir el karıştırmasına falan gerek yok. Çünkü demokrasi değil bu ülkeler. Kendi varlıklarını genellikle bir düşman yaratıp o düşmana karşı sürekli savaş üzerinden meşrulaştırıyorlar. Çünkü başka sunabilecekleri bir şey yok halklarına. İnsan hakları, insanlar daha iyi standartlarda yaşasın falan. Böyle bir konsept yok adamların yönetim şeklinde. İran meclisi açılıyor ya, Amerika'ya ölüm sloganıyla açılıyor. Her yeri İsveç, Norveç gibi düşünüp sonra da bilmem kim mi karıştırıyor falan. Adamların yani milli doktrini bu yani. Irak diyecek olursanız failed state, Saddam indirildi. Ertesi günü kimse hesap etmemiş. Fonksiyonel bir sistem yok.